Merhaba arkadaşlar, TourDeFace'te yepyeni bir Minecraft videosunda daha beraberiz. Smash oynuyoruz. Hangi map'ti bu ya? Server. <laughs> Shotbow'du galiba ya. Allah. Allah ha. Shotbow, aynen Shotbow. Unuttum ya. Hop, şunu alalım biz. Eyvallah. Sen bir öl. Bir öl. Bir ölür müsün? En azından şimdi artsın be. Ha. Oh. Oh. Abi çok proyum be. Bunu bilerek yapmıştım. Hayır. Sakin ol. Oh. İyiymiş admin kardeş. İlk video. Umarım beğenirsiniz. Yükleyeceğim bunu çünkü. Çünkü sabahtan beri Hunger Games denemesindeyim. Bir türlü alamadım oyunu. Durumu öyle gerektirince ben de Smash oynayayım dedim. Çok severim. <laughs> Adım Kutay bu arada. Unutmadan söyleyeyim. Oo, kötü yere geldim. Skype'ımı sonra veririm ya. Description'a veririm. Description'dan bulabilirsiniz. Yemekle adam döveceğim. Oo. Fishing rod. Fishing rod. Ya neden bu kadar pro olmak zorundayım? Oh. Ha tamam, o işe yarıyormuş. İyiymiş admin kardeş. Şimdi Allah. Tek canım kaldı. Çok kötü. Şimdi şöyle ki video çekmeye çok yeni başladım. Yani daha önce hayatım boyunca video çekmedim. Yani hayat o kadar kısa bir hayat değil. Şöyle atıp kaçalım. Oo, güzel. Ya ama Sakarya meydan savaşına döndü olay ya. Ay ay ay, Allah aldı adam ya.
Oh şunu iç. Heh. Süper. Vur şu adama. Vur. Hayvan gibi knockback'i vardı. 10 knockback'le vuruyoruz, Allah kahretsin. Ne oluyor lan? Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Hı, tamam. Düşsün orada kendi çapında. Şunu alayım. Gel bakayım sen şöyle. Güzel. Attığı yer iyi. Ben şöyle dalayım mı sana bir kardeş? Oh, bir canım kaldı ya. Abi. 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 Ona takılma. Bir evsim su bulamaz mıyız ya? Şu an tek korktuğum şey lava düşmek. Aa. O 188 olmuş. Ne ara kim vurdu bana o kadar? Ah, et, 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 et. Oh, et. Oo, güzel, herkes bir canlı ama yani. En yüksek level benim, bu oyunu alırsam GG. Ya adamlar bana 10 knockback de vuruyorlar, Allah kahretsin. Kılıç, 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 kılıç. Awesome sap. Süper. Güzel. Tam düşürmeyi başardım. En azından ah, kılıcımı da aldım. Kılıç kuşananındır emmi. Ah tamam, birebir kaldık seninle kardeş. Sen bir öl. Sen bir ölür müsün? GG. Oğlum ya. Çok GG yani. Çok güzel oyun oldu. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.